Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerimiz, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde diyor ki, siz hangi günahla Allah'ın huzuruna gidiyorsanız af olunabilir ve lakin kul hakkıyla asla ve kata Allah, Allah'ın huzuruna gitmeyiniz. Dolayısıyla Resul-i Ekrem şöyle diyor. El eman, el eman, el eman. Kul hakkıyla Allah'ın huzuruna gitmeyiniz, gitmeyiniz, gitmeyiniz diyor. Bunun üzerine bir dersimiz kul hakkı üzerinde, o da gıybet kısmında devam ediyor. وَلَمَّا رَجَمَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma'izen fi meseleti zina. Ne zaman ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram olan Maiz'i bir hadiseden dolayı cezalandırdı. Kâle raculun, o azap altında iken, Maiz azap altında iken, kâle raculun li sahibihi hâzâ ak'ase kema yak'isul kelbu. Azap altında iken, eziyet içinde iken, sahabeler Resul-i Ekrem'in talimatıyla, Allah'ın verdiği cezasıyla ceza altında iken bu adam köpek gibi ses çıkarıyor. Bu adam köpek gibi ses çıkarıyor. Söylerken ondan uzak, ses ona gitmiyor. Dolayısıyla gıybet kısmına giriyor. Femarra sallallahu aleyhi ve sellem ve huma ma'ah bicifetin. Resul-i Ekrem yürüdü. Bu lafı kullanan iki tane ashab da onunla beraber. Yürürken bir tane leşin yanından geçtiler. Leş. Murdar. Güneşin altında çürümüş, açılmış, dağılmış, kurtlar içine girmiş. Medine'nin belki elli derece, belki altmış derecenin sıcağı altında. Bir iki metre uzaktan kokusu geliyor. Gelip geçen burnunu kapatıyor. Birçokların midesi bulanıyor. Bu iki adam Resul-i Ekrem'le beraber bu leşin yanından geçerken fakale, Resul-i Ekrem buyurdu. Enhişa minha. Bundan ısırarak Lokma alınız ve yiyiniz. Bu leşi alınız ve yiyiniz. Nehc demek ağzın ağız ile bir şey koparmak demektir. Enhişa minha. Bu cifetten, bu leşten dişlerinizi ağzıyla ısırınız, alınız, yiyiniz. İki ashabın dikkatini çekti. Fekala ya Resulallah nenhişu cife. Biz bu leşi mi ısırıp yiyeceğiz? Resulullah dedi, niye size zor geliyor? Garip bir şey midir? Olmayacak bir şey midir? Fekale ma asabtuma min ahikuma entenu min hadihi. Kardeşinizin hakkında söylediğiniz bu şey bu etini yemekten daha beter, daha pis bir koku veriyor. Enten demek pis koku vermek demektir yani. Sizin şu an bu adam köpek gibi ses çıkarıyor demeniz, bu şekilde bunun gıybetini yapmanız, Allah'ın uyguladığı azap altında ya, azap çekerken ondan dua talep etmeniz gerekirken siz bunu köpeğe benzetmeniz, bu kokmuş leşten, leşi yemekten günahı daha büyüktür, daha pistir, daha tiksindiricidir. İnsanların gıybetini yapmak bu kadar büyük veballerle beraber olmasıyla acaba hayvanların gıybetini yapmak da var mı yok mu? Bir hayvanı küçültme, hayvanla alay etme, alay etme, doğayla alay etme, canlı bir mahluki küçültme gesiyle alay etme. Sanki o da kısma geçiyor, o kısma geçiyor. Bakınız. Ve kâle Malik bin Dinar, meşhur tabiinlerdendir. Marra İsa aleyhisselam, Hazreti İsa Ellebine aleyhisselam bir yerde geçiyordu. Ve ma'ahul havariyune, yakın talebeleriyle beraber. Ma eşedde geç bicifeti kelbin, bir köpeğin leşiyle, leşin yanından geçtiler. Fakal havariyune, Hazreti İsa'nın o has talebeleri, özel talebeleri dediler. Ma entene riha hazel kelb. Bu köpeğin kokusu ne kadar kötüdür. Fakale aleyhissalatu vesselam, Hazreti İsa dedi ki onlara karşı, ma eşedde beyade esnani. Dişleri ne kadar güzel parlıyor diyor. Dişleri ne kadar güzel parlıyor.
Keennehu sallallahu aleyhi ve sellem, sanki Hazreti İsa bunu demek ile nehahum an gıybetil kelbi. Sanki onları köpeğin gıybetinden alıkoyuyor. Köpeğin gıybetini yapmayınız diye nehi ediyor. Onlar diyor bu köpeğin ne kadar, bu köpekten ne kadar pis koku geliyor. O da diyor ki bu köpeğin beyaz, köpe, e, dişleri ne kadar beyazdır diyor. Ve nebbehum, Hazreti İsa bu has talebelerini uyarıyor. Ala ennehu la yuzkaru şey'un min halqillahi illa ahsene. Allah'ın mahlukatından bir mahluktan bahsedildiği zaman güzelliklerini söyleyiniz. Kötü şeyleri onların hakkında da söylemeyiniz. Hazreti İsa açık bir şekilde söylüyor ki insanların gıybeti nasıl gıybet sayılıyorsa hayvanların gıybeti de gıybet sayılıyor. Zira Allah'ın mahlukidir. Allah Celle Celaluhu onu yarattığı için bu itibarla bu da kıymetidir, bu da değerlidir. Bunun gıyabında bunun aleyhinde konuşmayın. Bu da kıymeti değerlidir. Son olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama sorar. Toparlamak istersek. Soruyor. Hel tedrune mel gıybe? Ashab, gıybetin ne olduğunu biliyor musunuz? Gıybet nedir? Ne yaparsanız gıybet olur. Kalu, ashab-ı kiram Resulullah'ın yanında konuşmaktan haya ediyorlar. Resulullah'ın yanında fetva vermekten hicap ediyorlar. Resul-i Ekrem'in yanında dil uzatmaktan yerin dibine girmeyi tercih ediyorlar. Kalu Allahu ve Resuluhu alem. Allah ve onun Resulü daha iyi bilirler. Bilmiyoruz. Sizin yanınızda cahiliz ya Resulallah. Siz muallim-i mutlaksınız ya Resulallah. Siz Allah'tan ders alıyoruz. Alıyorsunuz ya Resulallah. Kâle Resul-i Ekrem dedi ki gıybet budur. Zikruke ahâke bima yekreh. Kardeşinizin hoşlanmadığı şeylerle kardeşinizi anmanızdır diyor. Kardeşinizin hoşlanmadığı şeylerle kardeşinizi anmanızdır diyor. Kardeşiniz hazır ise söylediklerinize rahatsız olur. Yani kardeşinizin aleyhinde konuşmanız. Yani kardeşinizi küçültmeniz. Yani kardeşinizi insanların gözünde düşürmeniz. Yani kardeşinizin hoşunuza gitmediği kötü şeyleri söylemeniz. Gıybet budur.
Elbette ki kardeşiniz medhiyelerinizden elbette ki rahatsız olmaz. Güzellikleri söylemenizden rahatsız olmaz. O zaman siz onun kötü şeyleri veyahut da kötü şeyler olmayıp da kötü şey olan sandığınız şeyleri söylemeniz yani. İşte bu gıybettir. Burada ise hazır ise bunları işitirse mutlaka rahatsız olur. Ha işte bu gıybettir. Devam ediyor hadis. Kile ashab dedi. Araeyte in kâne fi ahi ma akulu. Ya Resulallah, söylediklerim o kardeşimde varsa. Ben olmayan bir şey söylemiyorum ben. Onda bulunan bir şey söylüyorum ya Resulallah. Bu da gıybet midir? Kâle Resul-i Ekrem. İn kâne fihi ma tekul. Söylediklerin içinde varsa, kendisinde varsa fakat igtabte. Gıybetini yapmış oluyorsun. Ve in lem yekun fihi, söylediklerin eğer bu adamda yoksa fakat behette. O zaman iftira ediyorsun. Yoktur diyorsun, var, iftiradır. Dolayısıyla mümin kardeşimizin aynı zamanda insanların, aynı zamanda hayvanların gıyabında onları küçültebilecek lafları, kelimeleri, cümleleri asla vakita kullanmayalım. Bunun vebali vardır. Bu kul hakkına giriyor. Kul hakkıyla Allah'ın huzuruna gitmek büyük bir sıkıntı yaratıyor. Allah Celle Celaluhu kul hakkıyla Allah'ın huzuruna gidenlerden eylemesin. Diline hakim olanlardan eylesin. Allah Celle Celaluhu bizleri bu gibi günahlardan muhafaza buyursun. Son olarak birisi Ahmed bin Hanbel'in yanına giderek, Hanbeli mezhebinin müessisi olan Ahmed, İmam Ahmed. Ahmed bin Hanbel, valla ben senin gıybetini yaptım. Aleyhinize konuştum. Helal eder misin? Ahmed bin Hanbel diyor ki bir daha yapmamak şartı ile ben helal ederim. Benim gayem seni gıybetten kurtarmaktır. Kendim değil yani. Bir de yapmamak şartı ile helal ediyorum. Biz de inşallah Teala bir daha yapmamak şartı ile tevbe ettik, tevbe edeceğiz. Tevbe ettik. İnşallah Allah Celle Celaluhu affetmiş, mağfiret etmiş. Kimin gıybetini yapmış isek, biliyorsak, gördüğümüz zaman helallik dinlemeye çalışalım, dinleyelim inşallah. El Fatiha.